Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün ne mi yapıyorum? Bu arada şuraya bir geçeyim. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft Skyblock değil seri tek blok Skyblock. Evet arkadaşlar, büyük ihtimal ben arkadaşlar çok eğleneceğimi düşünüyorum. Umarım sizi de böylelikle eğlendirebilirim arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz, daha durun da beğeneceksiniz büyük ihtimal, like atıp abone olun arkadaşlar. Ne olur sizin abonelerinize, like'ınıza çok ihtiyacım var. O zaman arkadaşlar başlayalım. Şimdi arkadaşlar e, benim kuzenim e, şey e, şey olacakmış. <laughs> Söyleyemiyorum, neyse. Apandisi patlamak üzereymiş. Yani dayıma da öyle olmuştu. Kuzenime de öyle olacakmış. O yüzden annem ki kuzenimin yanına gitti. Annesi bekliyor. Ablasıyla. Dayım da gidiyor yani. Ya işine gidiyor. O düzeldi de. Kuzenim şu an ameliyatı olmuş. Güzel geçmiş. Neyse. Ee, ne yapacaktık şimdi? on blok skyblock yok yalnız. Yeniden açayım bir. Çünkü kaydetmedim. Aynen. Yeniden yükle bunu. Neyse hadi bakayım. Neyse ben de zaten kaydettiğimi düşünmüyorum. Şöyle arkadaşlar, on blok skyblock nasıl mı kurulur? Şimdi arkadaşlar ben şöyle bir link Lan Street. Ya daha demin ben böyle bir video çekmiştim. Daha fazla diyorum. Neye tıklasam? Neyse şuraya tıklayacağım arkadaşlar. Sonra Download'a gelmesi. Games'e tıklayayım ilk önce. Bir var mı diye bakayım. Okey mi? Burada Minecraft World Aa, var abi. Bir dakika. Sen ne ayak birader? Hı? Ee, yeniden ekle gibi bir şey yok mu lan? Sen ne ayak ha? Ne ayak sen? Yeniden diye bir şey yok mu oğlum? O zaman şu an senin çıkman lazım yani bro. Aç gibi bir şey de yok, şey gibi bir şey de yok. Ne alaka lan o zaman? Hadi bakalım yüklenmiş mi? Yüklenmen lazım çünkü.
Abi. Lan nasıl nasıl? Tıklamadım ki, sile tıklayacaktım. He doğru, öyle oluyordu, kafamı sikeyim. Neyse bekleriz birazcık, sıkıntı değil o bekleme arkadaşlar, siktir edin zaten. İki dakika. Çabuk iki dakikamı geri ver. Senin var ya, bu benim evim değil bu arada. Tam tek blok skyblock videosu çektim burada. Dün çektim bu arada arkadaşlar, onu yüklemedim. Ee, çünkü olmadı yani. Sevmedim o videoyu. Ya sevdim de arkadaşlar ben şöyle ee, harici depolama. Ben senin cidden boklu kafana tüküreyim. Tamam, bunlar vardı diyelim. Tövbe tövbe. Buraya geçelim arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, şöyle bir şey yapacağım o zaman. Onu silip yeniden yapacağım. Bu son şansım. Bunu da yapayım, yapamazsam da zaten şöyle bir şey yapacağım. Ee, Download. Tamam mı? Bir dakika. Ha tamam. Minecraft Sil ilk önce seni. Tamam mı? Sonra Download'a tıkla. Sana tıkla. Ee, daha fazla kopyala. Daha ile depolama. Games nokta com Mojang Servers bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne. Tamam, şimdi olursun inşallah. Allah'ım yarabbim. Senin garezin kime? Hı? Garez kime yani? Hı? Tam bir şey daha yapayım. Ondan dolayı olmaz çünkü. Yani ben de öyle yapmışım. Uygulama dedim hani. Aynen, kafamı sikeyim olmuş. Arkadaşlar ben buraya Tamam hadi bakın arkadaşlar. Burada arkadaşlar ne yapacağız? Tabii ki oynayacağız. Böyle. Neyse arkadaşlar, şimdi olmuş. Ben uygulamada olmadığım için, haricide olduğum için sıçmışız birazcık. Neyse siktir et, hadi gerek. Başladı bro, başladı bro. Artık daha sonra bir şey, sonra bir şey. Para. Bu arada sen neden yani? Neden böyle bir şey yapıyorsun? He? Senin, he? Sinirlenme. He? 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 Ha böyle. Iguana böyle olmalı. Sen de şöyle bir kısabilir miyiz? Aa, chest mes geliyor arkadaşlar. Ben başka çağlara atladım. O dünyada var ya ne gelişmeler yapmıştım arkadaşlar, görmeliydiniz ya. Neyse siktir edin, şimdi daha da gelişeceğim zaten. Şöyle arkadaşlar bunun etrafını direkt böyle bu şekilde yapıyorum. Tam yetmedi tabii ki, tam değilmiş. Tam olmasına da gerek yok, arttı yani. Ne? Direkt mi? İnmişti ne demek amına koyayım? Direkt atlayamam. Yani böyle bir şey imkansız. Siktir git lan. Alamıyorum zaten seni artık. Arkadaşlar buraları büyütmem lazım. Büyütene kadar da hiçbir şey alamıyorum. Kaçarlar yani. Kaçarlarsa kaçsınlar. Zaten alamayacağım için. Uğraşmanın lüzumu bile yok. Bak tavuk siktir git bak, alamıyorum zaten. O yüzden görmek istemiyorum alamadığımı. Arkadaşlar gün geçtikçe alacağım zaten. Ve şunu alırsam büyük bir gelişim yapacağım. Tahta kazma. En önemlisi kürek tabii ki. Kazma yapmama gerek yok arkadaşlar, kürek yapacağım. Bir de balta yapayım ya da. Balta da yaparım zaten. Yapacağım zaten. Şöyle şuralar arkadaşlar bu şekilde girecek. Hatta belli olsun diye e, hani toprak şu çimen ya. Bu da bunlar da çimen yapar. Belli olmuyor o zaman hangisini kıracağım. Yanlışını kırarsam düşerim, eşyalarım silinir arkadaşlar. O yüzden ona da bakmam lazım yani. Burada düşse <laughs> boş boşa kendimi öldürmeme gerek yok. Zaten düşünce görünecek arkadaşlar. Eşyalarımın gitti.
Peki arkadaşlar düşünce sadece kanıtlamış olacağım. Ama kanıtladığımda da tabii ki doğruluk olacak ama arkadaşlar tamam, sandığımın içine koyup düşüm. Aynen mantıklı abi. Sonuçta kanıtlamam lazım değil mi? Mesela elimde değersiz kil var. Odunlar çok değerli. Bak. Gidiyor ama arkadaşlar başladığında ekipman veriyor. Yani özür hediyesi gibi bir şey. Evet, şu an vermedi. Ev eksik veya engellenmiş diyor. O yüzden vermemiş. Neyse ben şu an ne yapacağım biliyor musun? Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen hadi yemeksin alayım. Bu hub'ı güzelleştireceğim ve onun için bana bir sürü toprak veya odun lazım olacağı için birazcık öyle şeylere atılıyorum arkadaşlar. Şimdi <laughs> ilk olarak iki tane bu yani gerekli. Hasiktir. Ne alaka o zaman bu? Başka yok mu? Çok kötü oldu. Neyse bunlar. Neyse bunlar geliyor da bana daha da çok şey lazım. Toprak. Tamam, iyi ki bunlar da geliyor. Bunlar olmasaydı biraz. Ölüyordum zaten. Gidin ya. Aa, yemek. Ya da ben bunları ekeceğim. Yeah. Rap ustası mısın demişsin. O ne lan demişsin. Rap ustası mısın? Ustası mısın değil misin? Konuşma buradan bir yere gider misin? Neyse hadi be. Buyur bana Pakize. Buyur bana. Hadi bana Pakize dedim sana.
Böyle kırıyorum. Arkadaşlar ben kırıp geleyim en iyisi ve bye. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir yarım saat falan oldu yani. En fazla. Şaka lan, en az yarım saat falan oldu arkadaşlar. Şöyle bu kadar şey çıktı. Aslında toprak o kadar çıkmadı da arkadaşlar, odun bayağı çıktı. Bilmiyorum yani <laughs> bir keresinde ardı ardına beş tane odun kırdım yani. Güzel bir şeydi. Bu arada gerçekleşen olay da bu. Tam olarak bu arkadaşlar. Bir şey daha söyleyeceğim. bir nokta on sekizde oynuyoruz. Siktir. Arkadaşlar sadece yağmuru kapatacağım. Hayır, envanteri falan açmıyorum. Lanet olsun. Ya ben ne yaptım ya? Ya ben böyle olması istemiyorum. Ne yapacağım? Hı? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Öyle. Tamam lan. Bu arada siktirin gidin artık. Ha. Şöyle. Bu kadar bir envanter yaptım arkadaşlar. Bayağı geldi odun modun. Odun bayağı geldi. Dediğim üzere ardı ardına <laughs> beş kere çıktı. Çok meşe çıkıyor arkadaşlar. Ya meşeye yakın olduğumuz için hani topraklarda meşe çok olur ya bu tür. O yüzden meşe çok çıktı. Ladin'de hani Ladin'de podzol, podzol da bir toprak. Podzol'da yetiştiği için Ladin'de çıktı tabi. Meşe kadar değil ama. Meşe daha da çok çıktı. Neyse. Şimdi sen bir gel. Tamam mı? Sen geldin mi? Burayı büyüteceğim aga. Tamam mı? Bura hub'ım şu an, tamam mı? Yalnız hub'ımın burası e, yani e, öne doğru gitmiyor. Buraya genişleteceğim. Bu da arka tarafı gitmiyor. Ha, bu tarafı da gitmiyor arkadaşlar. Buna da bakmam lazım, özür dilerim. Bu tarafı da gitmiyor arkadaşlar.
Sanırım burada da okuyor arkadaşlar. Ve evet, her yer yeşillenmeye başlıyor. Şu yedi toprağı da arkadaşlar ne yapacağım? Ne mi yapacağım? Pardon, ne yapacağım? Neyse. Şuraya doğru arkadaşlar. Şöyle bir yer yapacağım. Buraya arkadaşlar. Ee, benim burada ee, sevdim ama meşe türünden sevdim. He, şey yokmuş. Hmm, Ladin namı şey olursa zaten iki tane var. Ladin ekemem ya. Ladin'i neyse hadi arkadaşlar ladin ekelim. Şansıma bir de ladin'den başka ağaç da. Nasıl siktir gitme fidan. Fidan gitme. Heh, tamam. Ladin de buraya ekeceğim. Diğerini at. Şey de yapacağım. Hangisini harcasam? Çok olanları çok harcam. Az olanları çok harcamayayım. Çünkü öyle az bitebilir hemen. Balta yapacağım. Bu arada iki küreği de kırdım arkadaşlar. Bir tane daha çapa. Bir tane daha kılıç. Pardon, kürek. Sonra bir tane daha kürek olsun. Yeter değil mi arkadaşlar? Orada bu baltayla da. Aynen arkadaşlar, Minecraft çok vahşi. Aynen. Yani aldım kellesini baba. Şimdi tek sıkıntı, aslında tek sıkıntı değil. Buydu değil mi? Hangisiydi lan? O değil. Heh, bu. Bunun dört tarafını da. Bunun dört tarafında kaplayacağım dedim. Gitti amına. Tamam mı? Bu şekilde. Yaratık çıkmayacağını umuyorum. Çünkü burada çıkmıyordu diye biliyorum. Ama yani kırdıkça arkadaşlar şey seviye atladığımız için yani gelebilir. O yüzden de şeyim yani. Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzde bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye.